Arkadaşlarımıza da tekrar Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Diliyorum. Cenab-ı Mevla bu mübarek Ramazan bayramının sizlere, ailelerinize ve bütün Osmaniyeli hemşehrilerimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ee, tabii biz belediye olarak görevimiz bu bayramda Osmaniyeli hemşehrilerimizin bu bayramı e, esenlik içerisinde, huzur içerisinde geçirmelerini sağlamak için gerekli tedbirler almak. Gerekli birimlerimiz bu konuda üzerine düşen görevi yapıyor. Bunlardan bir tanesi de değerli itfaiye teşkilatımızın çalışanları. Ee, inşallah sizlere gerek olacak herhangi bir e, olay e, meydana gelmez. Bu bayramı da sağlık ve sıhhat içerisinde, esenlik içerisinde atlatırsınız diyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin bayramını ve ailelerinizin bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Mevla'ya emanet olun arkadaşlar. Sağ olun. Ben müsaade isteyelim. Gecenin bazı olanlar var. Diğer